Sağanak ve kar yağışları barajlara olumlu yansıdı. İstanbul'da barajlardaki doluluk oranı yüzde seksen beşi geçti. İstanbul'dan bu kış etkisini eksik etmeyen şiddetli yağışların ardından gelen Aybar kar fırtınası barajlarda adeta bayram havası yaşattı. Geçen yıl Kasım ayında keçilerin otladığı Alibeyköy Barajı'nda seviye oldukça yükseldi. Geçtiğimiz yıl Alibeyköy Barajı'ndaki doluluk oranı yüzde on yedilerde ölçülmüştü. Bu oldukça düşük bir rakamdı. İşte İSKİ'nin verilerine göre Alibeyköy Barajı'ndaki bu yıl doluluk oranı yüzde yetmiş dokuzun da üzerine çıktı. Kurak dönemde havza kirlenmesin diye örülen çitler yükselen suda neredeyse gözden kayboldu. Şiddetli yağışlar ve karların erimesiyle birlikte Istranca ve Kazandere'de de barajların doluluk oranları yüzde yüze kadar ulaştı. Megakentin en düşük doluluk oranına sahip barajı ise yüzde elli dokuzluk doluluk oranıyla Sazlıdere Barajı oldu. İstanbul genelinde geçtiğimiz yıl barajlarda doluluk oranı yüzde kırk bir virgül on dokuzda sınırlı kalırken bu yıl o rakam yüzde seksen beşi geçti.